Herkese selam arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte tekrardan bir YouTube videosuyla karşınızdayım. Abone olursa, hızlıysa hemen başlayalım. Arkadaşlar gördüğünüz gibi burası benim evim değil. Arkadaşlar çevrim içi olan annemin arkadaşının kızının yanındayız şu anda. Gerçekten çok mutluyum. Merhaba. Merhaba diyelim. Mer Merhaba. Merhaba. YouTube videosu. Gel diyor ya. Şimdi evden atacak. Ben onu sürekli evden atıyordum ya, o da beni atacak kesin. Atacaksın değil mi? Hocam atacaksın sakın. Dans ediyoruz. Bu da yeni dansım, güzelmiş. Sevdim. Dans ediyoruz. YouTube videosu diyelim. Video. Bugün kanalım için bir video çekiyoruz diyelim. Ee, bu bugün bugün gün diyelim. Bugün bugün kanalım için bir video çekiyoruz dedim. Ya fotoğraf çekiniyor canım benim. Bugün kanalım için bir video çekiyoruz. Ya bugün kanalım için bir video çekiyorduk. Ben de geleyim. Hocam. Bugün kanalım için bir video çekiyoruz. Bugün kanalım için bir video çekiyoruz. Sürekli diyoruz bunu, tekrarlıyoruz. Çünkü gerçekten video çekiyoruz. O benim kanalımı da biliyor arkadaşlar diye düşünüyorum. Bence biliyor. Pengueni var. Dur sağlıkta takas edelim. Bakalım isteyecek mi? O da bir tane evet etti. Şimdi bu fluff verdik. Fluff'a ne veriyor? Evet. Hadi diyoruz. Ee, hadi. Ne? Ne dedim? Ne dedim? Evet diyelim. Evet. Merhaba. Niye ettin takası? Reddet. Ben. Dur ben diyeyim. Ben. Ece demeye çalışacağım. Ece. Ece yok mu?
Ben. Arkadaşlar bir dakika kabul etmiyorum dedim. Ha, tamam. Bu ne? Hala video çekiliyor mu? Ona bir de bakayım. Ha, tamam. Çekiliyormuş. Arkadaşlar ben bugün şimdi az önce daha denedim. Kendinizle arkadaş olabiliyorsunuz. Arkadaşlık yerine kendinizi ismini ve numarasını yazmanız lazım. Bunu yapmaktan, bunu yaparak onunla arkadaş oluyorsunuz. Onu davet et veya ziyaret et alıyor. Bu şekilde olmuş oluyor arkadaşlar. Zeynep isimli kullanıcının evi. Şimdi kendi evindeymiş. Bir dakika arkadaşlar, reklam çıktı. Evet arkadaşlar devam ediyoruz. Ya Zeyno, beni tanımıyor musun? Allah Allah. Çok estağfurullah. Beni tanımıyor herhalde. Ha ha, you like that? Ya yıldızı göz. Ben de ona kalp atacağım. Ya. Tanıdı, hatırladı beni. Ya hatırladı. Dur fotoğraf çekelim. Gel. Zeyno. Zeyno gidiyor. Hocam gitmesene. Hocam. Gel fotoğraf çekelim. Hocam gitti. Hocam gitti. Hocam gitti. Hocam gitti. Ya gidiyor bu. Gitmesene. Gel kucağıma oynuyor. <laughs> Çok güzel. Tipimize bak ya. Tabii estağfurullah. Gel nereye gidelim dur. Bekle. Binmesini isteyelim. Binsene. Dur binmek ister misin diyelim. Bin. Hocam. Zeynep nereye gitti bir bakalım. Dünyada görünüyor. Da. Hangi dünyada o da bir tartışılır şu anda ya. Neredesin hocam? Dur ışınlanamıyoruz bile. Sürekli bir yerlere kayboluyor. Ver bize şunları toplayalım. Sen benden kaçıyorsun. Da bu hoş, hoş bir şey değil. Bir dakika. Niye türtüyorsun? Ya sinirlerimi bozuyorsun sen gittikçe. Sinirlerimi bozuyorsun gittikçe. E yeter. Gidiyorum. Dur. Ağlayalım. Ağlıyoruz. Gidiyoruz.
Bekle. Bebek olalım. Bebek olduk. Arkadaşlar şu anda çok saçma bir şey oluyor. Farkındayım. Ama olsun. Olsun. İkindi olsun. Bekle, kendi evime ışınlayacağım. Böyle. Bekle. Ben onu kucağıma alayım. Pardon. Yanlış yaptık. E gel kucağıma. Dur bekle. Bekle, kendi şeyime döneyim ben. Ve boyuma döneyim. Arkadaşlar bu benim tatlı arkadaşım. Burası da benim koca evim. Güzel. Bunu yeni aldım bu arada. Buralarını doldurmaya zamanım kalmasa da <clears throat> bu tarz bir ev yaptım. Şimdi bakalım. Arkadaşlar bakın göstereyim. Göstermiş olayım size. Bir dakika. Bir dakika şeyim çalışmıyor. Mouse'um çalışmıyor. Ha. Ee, bakın kendimi ziyaret edebiliyorum. Neyse şöyle artık yapayım. Bakın kendimi davet edebiliyorum. Kendimi ziyaret de edebiliyorum. Artık <clears throat> böyle bir şey var. Da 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 da. Hocam, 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 hocam. Yukarı mı çıktın? Neredesin? Bir dakika şuradan çıkalım. <clears throat> Bir dakika şu fluff'ımızı alalım bir. Bakalım neredesin? Hocam. İnşallah saçma sapan yerlere gitmedin ya. Çünkü bu saçma sapan yerlere gidebilen bir arkadaş. Arkadaş şaka şaka. En sevdiğim arkadaşlarımdan bir tanesi de de nerede? Ne yapıyorsun yarım saattir acaba? Evimi geziyor şu anda. Güzel mi? Bir dakika dans ede dans ede gideceğim.
<clears throat> Dondurma yiyor. Dondurma yenir mi bu havada? Arkadaşlar biz Mart'tayız. Bu Mart ayında dondurma yiyor. Böyle iş görmedim ya. Arkadaşlar dediğim gibi ben böyle iş görmedim. <clears throat> Bir dakika Fluffy yatırayım şuraya. Fluffy uyusun biraz. Dur ben de yatayım. İkimiz de yattık, uyuruz. Değil mi? Sevdi bence evi. Ben öyle düşünüyorum. Bir dakika çıkalım şimdi. Bir dakika kucak isteği atıyoruz. Buna tıklıyoruz. Bakın uçacağız. Uçuyoruz. Arkadaşlar uçuyoruz. Çok güzel. Göklerde <laughs> kartal gibi uçuyoruz yine. Çok güzel. Durun şimdi kaydıraktan kayalım. Bekleyin, inelim. Woo! Güzelce kaydık arkadaşlar. Ben çok eğlendim. Siz nasıl buldunuz bu videoyu yorumlara yazmayı unutmayın. Şimdi artık arkadaşlar Zeynep'ten ayrılmak zorundayız. Neyse Zeynep'le güzel bir vakit geçirdik. <clears throat> Ama artık artık başka kişilere de ışınma zamanı geldi. Görüşürüz. Dur bay bay yapalım. Bay bay. Şimdi biz başka yere ışınlanıyoruz artık. Kendimizi ziyaret edelim. Görüşürüz Zeyno. Zeyno? Dur. Kendimizi davet edelim. Bay bay. Gidemiyoruz ki. Kendimiz varız çünkü zaten. Bir dakika ne yapıyor? Evet hocam. Gel diyor. Geliyor. Sen gel Allah Allah, ben niye geliyorum? Önden önden gidiyoruz şu anda. Bir dakika dans ede dans ede gideceğim ben. Delilo delilo destane. Delilo delilo hayrane. Oha! Elimde telefon var. Yuh! Bu, bu kadar olacak. Bu olacak. Tövbe estağfurullah. Elimde telefon var şu an. Aşağı inince bir şey mi değişiyor? Bir de aşağı atlarız. Çepe çepe çapa çapa. Bir dakika. Bak. Benden kurtulabileceğini zannettim.
<clears throat> Bir dakika, arkadaşlarımızı partiye davet edebiliyoruz. Ben buradan kendi istediğim herhangi bir, bir arkadaşımı davet etmek istiyorum. Bir dakika. Neyse bakalım. Zeynep'i bulabilecek miyiz? Zeynep yok. Dur bir dakika. Herkese göndermeyeyim ama Zeynep nerede? Bir dakika, Zeynep nereye gitti? Ana. Ana. Gitmiş oyundan herhalde, gitmiş baş çıkmış tekrardan girmiş oyuna. Arkadaşlar öyle bir şey de şimdi olabilir. Suçlama. Nereye girdi? Bu kim? Çiçeği olmuş. Bir dakika, fotoğraf çekebilir miyim? Zeyno. Nereye gittiğini zannediyor bu? Dur biz de gelelim. Biz burayı çok kere oynadık arkadaşlar. Ben burayı çok iyi biliyorum. Ben burayı çok kez oynamıştım bu yüzden. Bayağı biliyorum diyebiliriz. Evet. Arkada kaldı ya. Hey. Oh, çok zor. Çok zor. Eğlendik ya. Neyse. Yuh, bir şey yapmadım. Hmm, onlara değmeyeceğiz. Ateşli ya. Ay arkadaşlar. Arkadaşlar benden önde gidiyor bu. Bir dakika, Fluff'ı çıkaracağım ben. Fluff. Binelim. Fluff'la daha kolay gidiyoruz. Bizden önde olabilirsin. <clears throat> Zeyno. Bizden önde olabilir. Ama biz ondan olmay ondan önce olmayacağımız anlamına gelmez bu. Bir dakika, nerede şu anda ki? Oyundan çıkmış. Oyuna davet etmiş kendimiz. Kendimizi kendimiz davet ediyoruz. Şimdi başka birilerini davet edelim. Şöyle Felix'i sıfır sıfır yani kreatör biri var. Kreatör birini davet edelim. Ya da ziyaret edelim. Ziyaret edebiliyorsak ziyaret edelim şimdi Felix'i adlı kişiye. Ee, dünya doluymuş. Oraya gidemeyecekmişiz arkadaşlar. <laughs> Dünyası doluymuş oranın.
Dünya dolu olduğu için gidemiyoruz. Şu kıyıdan kıyıdan gidiyoruz arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar artık şöyle eğilerek gitme vakti geldi. Şu ara sıra aşağı ineceğiz. Vaa, düşeceğiz. Aa, beni buradan saçma sapan bir yerden taşıyor. Ay tövbe estağfurullah. Bu kim? Fluff gel. Vaa, çok güzel. Cuppa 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 cuppa. Dünyanın en güzel yerini yapmış bu arada. Buradan da go. Neyse çıktı da dünyanın en kolay parkuru olabilir bu. Arkadaşlar burası dünyanın en kolay parkuru. Burayı herkes geçebilir. Burada arkadaşlar dünyanın en kolay parkuru. Deneyin. Görün kolaylığını. Bakın ben kolayca kenardan geçtim. Buradan bir daha uğraşmadım. Bura nereyse artık. Çok saçma bir yermiş. Evet, sonrasında kazanıyorsunuz ve buradan saçma sapan bir yer oluyor. Buradan çıkamıyorsunuz. Tekrardan başka yerlere ışınlanmanız gerekiyor. Neyse arkadaşlar, bugünkü videonun sonuna geldik. Kanalıma abone olmayı, yorum yazmayı ve like atmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bu arada hoşça kalmadan önce arkadaşlar bu fluff'ı kim verdi diye sorarsanız ilk bedava kapibaralar var ya, o kapibaralardan iki ayaklı kapibara da değil. Bu kol kapibaralardan da değil. Bebek normal her yerde satılan kapibaralardan karşılığında ilk dinozora. Dinozor karşılığında bir arkadaşımız da bize binek fluff verdi. Çok teşekkür ederiz. Çok sağ ol. İsmini de bir sonraki videoda söylerim arkadaşlar. Ya da bu videoda mı söyleyeyim? Beyaz T V verdi. Teşekkür ederiz. O zaman hadi bay bay. Kanalıma abone olmayı unutmayın.